Başka bir noktaya gideceğiz. Marmaris diyeceğiz bu kez. Ege ve Akdeniz'deki turistik tesisler 9 günlük tatilin de etkisiyle %90'lık doluluk oranına ulaştı. Turizm beldelerinde bayram sonrası rezervasyonlar nasıl diyelim ve dönelim Birgül Yazıcı bizimle birlikte. Birgül, Ankara'dan bizi kıskandıracak bir görüntünün arkasındasın, önündesin hemen. Gerçekten muhteşem. Birlikte okuyalım. Durum nedir?
Salgın süreci ve ardından gelen kontrollü sosyal hayat 2 yıl boyunca hem turizmcileri hem de tatilcileri oldukça üzmüştü. Fakat 2022 yılı yazına baktığımızda ise rezervasyon oranları turizmcilerin yüzünü güldürüyor. Özellikle Kurban Bayramı tatilinin 9 güne çıkmasıyla birlikte Muğla'yı sadece 3 milyon yabancı turistin, yerli turistin ziyaret ettiğini söylemek mümkün. Muğla sahip olduğu 1484 kilometrelik kıyı uzunluğuyla dünyanın dört bir yanından gelen turistlere ev sahipliği yapıyor. Hemen rakamlara geçecek olursak Muğla'ya sınır kapılarından giriş yaparak gelen yabancı turistler 2022 yılında 1 milyon 83 bin 580'lerdeyken şu an sadece Haziran ayına kadar olan 2022 yılının 6 aylık rakamlarına bakacak olursak 887.660 yabancı turistin sınır kapılarını geçerek Muğla'ya geldiğini söylememiz mümkün. Tabii ki bu sürece Temmuz ayını dahil etmediğimizi söyleyelim. Yabancı turistlerin ağırlıklı olduğu ülkelere bakacak olursak İngiltere, Rusya, Almanya ve Hollanda gibi ülkelerden Muğla'ya birçok yabancı turist geldiğini söylemek mümkün. İngiliz ağırlıklı yabancı turistler demiştik. İlk 6 aya bakacak olursak 484 bin İngiliz turisti ağırlıyor Muğla. Hemen otellerin doluluk oranlarına ilişkin bir bilgi verelim. 9 günlük Kurban Bayramı tatili boyunca apartlar, pansiyonlar ve otellerin doluluk oranı %90'ın üzerindeydi. Hali hazırda da günler öncesinden rezervasyon yaptıran yerli ve yabancı turistler hala Muğla'nın bu cennet köşelerinde, cennet koylarında denizin ve bu eşsiz yeşilliğin tadını çıkarıyor diyebiliriz. Muğla oldukça güzel bir nokta. Sadece denize girmek isteyenler için değil, su sporlarına meraklı olanlar için de çok güzel alternatifler sunuyor. Özellikle Fethiye Ölüdeniz taraflarına doğru bakmak gerekirse yamaç paraşütü için oldukça önemli ve güzel noktalardan biri. Kameraman arkadaşım Fatih Karadavut şu anda Marmaris'te İçmeler plajını ekranlarınıza getiriyor. Gördüğünüz gibi sürat tekneleri ve jet skileriyle İçmelerin tadını çıkaran yerli ve yabancı turistleri görebiliyoruz. Sayılara tekrardan göz atalım isterseniz. Muğla'yı sadece 9 günlük Kurban Bayramı tatili boyunca 3 milyon yerli turist ziyaret etti. Bulunduğumuz nokta Marmaris ilçesi. Marmaris ilçesine 70 bin aracın 9 gün boyunca giriş yaptığını söylemek mümkün.
Aynı zamanda denize girmek istemeyenler için de çeşitli alternatifler sunuyor Muğla. Özellikle gemilerle saat 10'da yola çıkan yerli ve yabancı turistler oldukça güzel koyları ziyaret edebiliyorlar, dalış yapabiliyorlar. Nerelere gidiyorlar bu koylar? Özellikle tercih edilen koylar Turunç, Kumlubük, Çiftlik ve Bozburun tarafları diyebiliriz. Türkiye cennet gibi bir vatan. Özellikle Muğla'nın bütün ilçeleri deniz turizmi için, su sporları için ve aynı zamanda kültür turizmi yapmak isteyenler için oldukça güzel noktalara ev sahipliği yapıyor diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.